Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Günün ikinci videosuyla beraberiz. Merhabalar, I am Luppo, I am professional yeni mekan player. Hadi bakayım, pompalıyoruz ki. Sayın PUBG Mobile, bir adam gibi silah verirsen seni yerim. Uçakta bir arkadaş Luppo Muppo diyordu, anlamadım bir şeyler. Aha. Düşman görüldü. Annemize evet. Hadi bakayım, o maşallah. Ha bu seti alsam mı etsem? Hadi alayım. Hadi alayım, hadi bak. Bak yine kıyak geçiyorum PUBG. Aldım setini. Hadi bakalım. Haydi gidiyor kardeşliklerim. Yallah lobby bas ya. Basıyoruz karşıdaki evimize. İkinci bot geldi. Yani bu demek oluyor ki yakında bir anımıza head var. Lan kaydı açmamışım. Bir tane adam sanırım bot taklidi yapıyor. Bot olduğuna emin değilim ben onun. Aynen bot değil. Geçti o ağaca. Bak 4K Deniz. Hatta bu çocuk uçaktaki ghostçuğumuzdu büyük ihtimal. Neyse vurduk. Gidelim lootlayalım bakalım lootuna neler varmış kardeşliğimizde. Bu adam bot olduğunu düşünüyorum, o ikinci botun. Bot taklidini yemezler yeğen. Oh. Maşallah kardeşim. Allah daha çok versin. İnşallah smoke attım. Tamam. Şimdi arkadaşlar video biraz kısa olabilir. Öyle düşünüyorum. Evet 3 leş. Anasını satayım. Adam 3 leş 54 kişi 53 kişi ve bekleyelim şimdi. Bak adam yorum atmış. Luppo aynı oyundayız. Brom ismim Ax Morfin. Tamamdır kardeşim. Kayda şey yapamıyorum. Geçemiyorum. Kalp atamıyorum. Ax Morfin tamamdır. Morfin kilisal. Evet alan geldi. Alana doğru gidelim. Biraz alan dışı kaldım. 36 kişi var ikinci alan. İşaretlediğim yerde pusacağım ben. Arkasında. Genelde o tarafa verdiğimde oraya gidiyorum. Oraya da görün. İlk defa videoda gidiyorum sanırım. Bir bakalım beraber. Şu alttan doğru geçelim köprüden. Benzin daha az biraz. Toros'u bırakmış birisi. Yani buradan adam geçmiş buraya doğru. Adam olabilir belki o taraflarda. Buraya da buraya bırakmış bir araba.
Şöyle girelim ya. Aslında orada pusmama gerek yok şu an. Fazla bir gerek yok yani fazla. Çünkü hani alanı vereceği için bakalım oraya doğru verirse girerim. Ama pek sanmıyorum. Aynen quarry tarafı. Hava alayım da. Turbo basa gene gideyim. Kiti seç şuradan. Tamam. Axe Morphin unutmuyoruz. Quarry tarafından gidip hemen bir kulübeye alacağım alanın ortasından. Ay ortasından ama. 34 kişi olduğu için abi hemen hani büyük yerden büyük, hani nasıl diyeyim, orta derece bir alan 3. alan. 34 kişi fazla. Hemen bir yer alacaksın ki yani şey yapacaksın. Kalacaksın işte alanda. Belki de şu kulübe bile dolu şu an. Şu motorlardan vardır. Benzinimiz yarım, güzel. Yavaş yavaş gidiyoruz alana. Hızlı hızlı aslında. En hızlı şekilde gidin. Ne kadar hızlı giderseniz o kadar iyi yani. Üçüncü alandan alanın ortasına girin. İkinci alandan da yapabilirsiniz ama 3'ten daha iyi olur. Az kişi varsa ikinci alanda 25 kişi civarı varsa 30-25 civarı. Girin direkt ikinci alanda ortaya. Yani fazlaysa 40 kişi falan varsa dediğim gibi fazlaysa yani şey yapın. O motor da geldi lan. Motor arabayı alıyor. Ortalardan alıyoruz. Gördüğünüz gibi insanlar da hemen almaya çalışıyor. Soulfly kanka. Yazacağım, bekle. Tam şurası iyi. Bura gayet iyi. Oha. Ne yapıyorsunuz lan değişikler. Birbirlerini kovalıyorlar. Belki teaming olabilir. Teaming çünkü aşırı fazla oluyor. Böyle ortada gelirseniz yani direkt hemen yer almaya falan çalışınca genelde teamingle karşılaşabilirsiniz. Hemen yazalım şu Soulfly kardeşimize. Direkt abi geldin yat buraya. Burada yat bekle yani. Boşa şey yapmanın bir anlamı yok. Etrafa bakman. 3 leşim var ne güzel. Sayın Soulfly kardeşimizin yazdığını okuyun. Abone olmayanın düşsün. Düşsün. Harbiden düşsün kardeşime de abone olun, like atın. Bakalım dördüncü olanı ne tarafa verecek sayın Pup. Sayın hep sayın. 30 kişi var bakın. Azalmadı 30 kişi. Bakalım nereye verecek. Çok merak ediyorum ha. İnşallah bana doğru verir. Şöyle quarry tarafına şöyle bir. Şöyle bal gibi verir bak şöyle.
Kuari bilmiyorum. Bakalım. Düşündüğüm gibi verdi. Gayet iyi. Bizim yerimiz iyi. Bekleyelim burada. Buggy geliyor. Yavaş yavaş gidiyor. Bence bir yerde durup bize bomba atmaya çalışacak. Ama sıkıyorlar. Oo, çatışma. Arkada bir yerde durdu. O bana gelecek, bomba atacak. Veya yılanlıyor ama yılanlamazdır. McLaren'cim ezer misin? Şu delikten sıkılsa çok iyi olur ama. Eksi 41 mi geçmiş olsun kardeş. Geçmiş olsun. Bu adam gelip bana bomba atacak eminim. Aşırı fazla eminim hatta niyeyse. Aga be. Merminizi çok da harcamamaya çalışın. Motor var bak, o kulübeye biri girmiş. Güzel yer almış ama adama. Bakayım tam şuradan bir yerden yer almış, gayet iyi. Bakalım acaba bizim morfin oralarda bir çatışma yaşandı. Kim vurdu? M7 Uzi Scar, M7 Scar, Scar'lı almış. Sonra bir Scar'lıyı da vurdu sanki biri. Yok, vurmamış, tamam. Scar. Scar çocuğun ikini de görmedik ha, bakmadım. Dördüncü olan 23 kişi, aşırı fazla. Bu maç ilk 10'a ilk kaça? Bak bu alan kapanınca abi en az kaç saniye diyeyim? 30 saniye içinde 15 kişi kalacak bu alan kapanınca. İyi. Umarım o 7 kişiden ben olmam bir tanesi. Nereye verdi? Çocuk alanda sanırım. Alanı öyle gördüğünüz gibi. Abi şu en iyisi altlardan kulüp almak da benim arabam görebiliyor mu? Çocuk göremiyor. Tamam, benim arabam güzel yerde. Çok kişi sıkamaz. Şu arkadaki adamlar sıkar, o tepedeki sıkardı ama. Çıkıp da. Dolu kardeşim burada dolu. Smoke atıyor lan. Bomba da yok. Bombası yoksa iyi. Hem de çok. Bende de yok. Bende olsa iyi olur bak. Ben çıkayım bence şimdi.
Abi gaza basamadım. Allah'ım. Bismillah. Abi bak şu an yapamam. <laughs> Baksana abi küçücük adam. Aa, çok saçma. Elbette bir yer buluruz ya. Şunu almışlar mıdır ona? Oha, alınmamış mı? Gerçekten alınmamış. Çok iyi. Şanslıyım. Dur şöyle yapalım. Zıplıyor muydu lan o? Bir şey diyeceğim, o morfin olabilme ihtimali yüksek. Ama beni nereden tanıyacak? Alan dışı bir çatışmamız var. Morfin öldü. İlk ona girdik, alan da bizde, çok iyi. Gayet iyi. Kanka yazamadım, kusura bakma. Şey yani videodan başka arka plana geçince şey yapıyor. Oyundan atıyor. Oyundan atıyor derken ne diyeyim? Video kaydında ses kayması oluyor. Belki şu anda olabilir ama öyle garanti oluyor öyle yapınca. Öyle diyeyim ben sana. Şimdi akşamın ikinci videosu da çıktı. Allah'ın izniyle yani çıktı. 4-5 10'culuk bir 26 puan lazım bize. 27-26. Ne olmamız için? Taç 3. M200 çocuk o muydu acaba? Neyse abi ben yatayım burada yerimde. Etrafa bir bakalım. Dikkatli dikkatli şöyle. Atıyor. Solda adam olabilir diye böyle yapıyorum. Emiller susturucular konuşuyor. Gayet iyi. Bakıyoruz. Şuradan bir enerji basalım ya. Kaçıncı alan bu? 7. alan muhtemelen. Adam oradaymış bu arada. Çukurda durdu.
Oy Emirhan. Alan bende lan, çok iyi. Onu görseydim çok iyi vururdum. 8 kişi var öyle şu alanda. Ha, tepede de var değil mi? Dikkat. 3-4 kişi var diye bir aklım öyle oldu. Şu camları kıralım biz. Kırmak kötü oldu mu acaba? Mesela bomba atsa adam bomba camdan geçiyor mu, sekiyor mu? Bunu bilmek lazım. Şu adamla ben çok şanslıyız. Tepedeki çocuğa odaklansam. Kafa mı geliyor bana? Alta girer bence bu. Aynen. Kardeş arabayı niye kaçırıyorsun? Alo.
English? You speak English?
Alo.
You speak Yes, you speak English.
English, English. Bro, no shot please.
Okay.
Okay, I am YouTuber Solo Luppo.
You stay up, I stay down, okay?
I am bad English bro. Bro, man, man, man. Dur. Enemy, enemy. No come, no come, no come please. No shot. 8 kişi var lan. Ha, adam alan dışı koşuyor. Ben aldım kanka. I am YouTuber, I am YouTube video.
What's your channel name?
Solo Luppo.
Lupo?
Luppo, yes, Solo Luppo.
Okay.
Okay. Bro, you go safe zone. Yapsak mı, ne yapsak? Kafam lan o.
I can't go.
Yallah yallah you yallah. <laughs> Haydi bye bye. Go go bro go. Kanka vallahi git, haydi haydi. Yallah yallah.
Wait, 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 wait. Someone's here.
Okay ama hızlı gitmen lazım. Ben de bineceğiz. Ama bak gel harbiden no shot please, no shot. Oha.
Yalla, go, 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 go fast, go fast, go fast.
Go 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 stop, you stop, you stop, okay? You stop.
Okay, go fast.
Vallahi stop bak, vallahi billah.
Go, go, go.
Yallah haydi.
Go.
Bye bye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Ah be, orada kötü yakalandık ama konuşamadım lan. O çocuğu gördüm ama 27 puan aldım. Tam benim daha az puanım almış. Ha, artı 7 almıştım. O TikTok'a attım. Bir tane video attım akşam hatırlarsanız. Kaç leşimiz var? 5 leş değil mi? 5 leş güzel. Bugün güzel bir leşler aldık bugün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sıralamaya da şey yapalım, gösterelim. Kapatalım videomuzu. Tekli ŞN sıralama 2057 mi? Oha, bayağı geçmişler. 1800 lan sabah. 2010. Bu oha 5043 puan yapmış Franco, bu ne? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kariyerini açıkma. Kapalı. Açın la kariyerleri. Sıralamadakiler kariyerlerini açsın da hani şey yapalım arkadaşlar. Şu spamlerde denk gelmiştim. Bakalım. Instagram Spammer TV. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.